Hepinize merhabalar kıymetli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için üç farklı malzemeden oluşan rengarenk bir börek tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Öncelikle böreğimizin iç harcı için tavamızın içerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağını alalım. Ardından rendelemiş olduğumuz üç adet patatesimizi ekleyelim. Ve patateslerimizi güzelce kavuralım. Çok fazla pişirmeye gerek yok. İçerisinde de zaten fırına koyduğumuz zaman pişecekler. Tuzunu koyalım. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar koydum. Alabildiği kadar sizler de tuzunu ekleyin. Patateslerimizin ardından ikinci malzememizin yapılışına geçiyoruz. Tekrar tavaya sıvı yağını aldım. İçerisine rendelemiş olduğum üç adet havucumu ekliyorum. Bu işleme biliyorsunuz soteleme deniliyor. Soteliyoruz yani bir nevi. Tuzunu ekledikten sonra hafif pişiriyorum. Çok fazla dediğim gibi pişirmenize gerek yok. Böreğimizin üçüncü malzemesi olan kıymayla devam ediyoruz. Bunun için tavaya sıvı yağını aldım. Ardından kıymayı ilave ediyorum. Açıklamalar kısmında malzemelerin hepsini yazıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. İçerisine bir adet kuru soğan ekliyorum. Küp küp doğramış olduğum kuru soğanları ilave ediyorum. İkisini beraber pişiriyorum. Biraz piştikten sonra su ilave ediyorum ki topaklanma olmasın kıymada. Şöyle kaşıkla da eziyorum. Tuzunu ekliyorum. Birazcık da karabiber ilave ediyorum. Kıymamız da hazır olunca tüm iç malzememiz bitmiş olacak. Şimdi de böreğimin diğer iç harcını hazırlıyorum. Bunun için bir su bardağı sütü karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Ardından iki adet yumurta ekliyorum. üç yemek kaşığı da sıvı yağ ekledikten sonra çırpıcıyla karıştırıyorum. Ve böreğimiz için iç malzemelerimizin hepsi hazır. Tarifim için beş adet yufka kullanıyorum. Bir tanesini tezgaha serdikten sonra harçtan üzerine her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Fırçayla da sosu tüm yufkanın üzerine sürüyorum.
Şimdi yufkanın uç kısmını hafif ortaya gelecek şekilde katlıyorum. Katladıktan sonra biraz sostan sürüyorum. Sosunu da sürdükten sonra hazırlamış olduğumuz iç harcı olan patatesten ekliyorum. Patatesi yufkanın her tarafına eşit bir şekilde yaymaya çalışıyorum ki boşluk kalmasın. Ve tüm patatesi yaydıktan sonra yufkayı katlamaya başlıyorum. Bu şekilde rulo haline getiriyorum. Uç kısmına biraz sos sürüyorum ki açılma olmasın. Ve ilk rulomuz hazır. Şimdi ikinci rulomuza geçiyoruz. Tekrar yufkamızın üzerine sostan sürüyoruz. Sosu fırçayla yufkamızın üzerine her tarafına gelecek şekilde iyice sürüyoruz. Yufkamızı katladıktan sonra katladığımız yere de sostan sürüyoruz. Ve havucumuzu ilave ediyoruz. Yine her tarafını eşit şekilde dağıtıyoruz ve rulo yapıyoruz. Ve ikinci rulomuz da hazır olmuş oluyor. Şimdi üçüncü rulo için tekrardan sostan bütün yufkanın üzerine döküyoruz. Sosu yufkamızın her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Yufkayı orta kısma kadar katlıyoruz. Biraz yine sosundan sürüyoruz ve bu sefer kıymalı harcımızdan yerleştiriyoruz. Kıymasını da her tarafına eşit bir şekilde dağıttıktan sonra rulo yapıyoruz. Ve üçüncü rulomuz da böylelikle hazır olmuş oluyor. üç adet yufkayı bu şekilde kullandım. Şimdi dördüncü yufkayı tezgaha serdikten sonra sostan tekrar üzerine sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde iyice sürüyorum. Ve üzerine beşinci yufkayı örtüyorum. İki yufka üst üste olmuş oluyor. İki yufkayı bu şekilde üst üste serdikten sonra tekrardan üzerine sos döküyorum. Yine sosu her tarafına sürüyorum. Şimdi diğer hazırlamış olduğum üç adet yufkayı, içli yufkayı bu şekilde iki tanesini yan yana diziyorum. Diğer bir tanesini iki tanesinin üzerine koyuyorum. Kamera açısı biraz geride kalmış. Şimdi üzerine sostan sürüyorum. İçli yufkaları yufkanın en başına doğru biraz koydum. Tam ortasına da koymadım. Bu kadar bir boşluk kaldı. Şimdi o kısmı yufkaların üzerine kapattım ve rulo haline getiriyorum.
Hazırlamış olduğum rulomu ortadan ikiye iki eşit parçaya kesiyorum. Şimdi de iki parmak kalınlığında olacak şekilde dilimlere kesiyorum. Dilimlemeden önce bir poşete koyup buzluğa da atabilirsiniz. Buzluktan çıkardıktan sonra da böyle dilimleyip fırına verip pişirebilirsiniz. Tüm yufkalarımı dilimledikten sonra tepsiye diziyorum. Bakın üç renkli börek dediğim gibi rengarenk. Şimdi renkleri ortaya çıktı. Çok güzel. Şimdi üzerine yumurta sürüyorum. Tüm böreklerimin yumurtalarını sürdükten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Ve böreklerim pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra hemen sizlerle yakından doku testi yapmak istiyorum. Bakın patates, havuç ve kıyma kullandık. Havuç yerine dilerseniz ıspanak da kullanabilirsiniz. O da çok yakışır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve tariflerimden anında haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de tariflerimi gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.